Düellomuza. Üçüncü düellomuzda kırmızı takımdan Zahra ve mavi takımdan Yağmur karşı karşıya gelecek. Ben ilk olarak podyuma kırmızı takımdan Zahra'yı davet ediyorum.
Meet you downstairs in the bar and heard your rolled up sleeves in your skull t-shirt. You say, what did you do with him today? And sniff me out like I was Tanqueray.
Bravo, bravo.
Ya çok benziyor.
Çok.
Evet.
Benziyor yani.
Hakikaten çok benziyor.
Dövmeler olmamış Zahra.
Ama da artık o kadar zamandır yani ancak bunu
Kimseyi kandırma. <laughs> O kadar da değil.
Ama yani bir emek sarf etmiş o detaylara kadar.
çıkarabildim.
Bilmiyorum, tabii ki jürimizin takdiri. Ben o yüzden hemen döneyim onlara. Raşit Bey o kadar güzel bakıyor ki sana, gözleri pırıl.
Aa, değil mi? Evet, hayran hayran bakıyorum ya.
Evet, hayran hayran. O yüzden sizle başlayalım Raşit Bey.
Kaç yaşında ölmüştü ya Amy Winehouse?
yirmi yedi olması lazım.
yirmi yedi, evet, evet, otuz
yirmi yedi değil mi?
yirmi yedi.
değildi.
O haberi aldığım anı hatırlıyorum. Sanki böyle bir arkadaşım ölmüştü. İnanılmaz üzülmüştüm ya. Çok büyük bir kayıp ya müzik, müzik dünyası için. Keşke bir tek etek boyu daha kısa olsaydı.
Bu, bu bayağı bir çekiyorum da düşüyor.
Ee, biraz e, biraz daha böyle mini giyen bir kızdı yani o. Saçını, saçın tam oldu ama biraz daha büyütebilirdin. Dövmeler biraz daha fazla olabilirdi. Ama yani aslında zayıflığın bile ona uyuyor. Yani çünkü hakikaten in, inanılmaz zayıf bir kızdı.
Evet.
Ama baktığım zaman Amy Winehouse bize veriyor musun? Kesinlikle oluyor yani bence. Gayet güzel, fazla söyleyecek bir şey yok yani.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz Selin Hanım.
İkonik tarzı olan insanlardan Amy Winehouse'da bence güzel olmuş. Ben beğendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs> Hani esmerliğin de benziyor bu arada. Sadece hani tarzı tipi değil.
Evet.
Evet. Yeni anladım, bayağı benziyormuş.
Ten rengi olarak da, ağız olarak da, göz olarak da.
Hakikaten çok benziyor.
Ama güzel kızsın.
Teşekkür ederim.
Öyle yani.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ve Bilge Hanım.
Çok ballı bir konsept senin için. Çünkü gerçekten onun o kuyruklu eyelinerını çekip saçını da krepeyle kabarttığın zaman yani o ikonik iki duruşu yapıyorsun zaten de en az onun kadar zayıfsın. Ee, bu senin şansın bu anlamda ve inanılmaz benziyorsun yani.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ben o zaman Zahra'ya döneyim biraz. Pek Dişan Lady Gaga'sını beğenmemişsin. Sadece gagasına benziyor demişsin. Lady Gaga'nın gagası demişsin.
Evet aşkım, zaten burada bu yarışmada bir tek ben risk almayı seviyorum. Senin kimsenin harcı değildi başka Lady Gaga olmak.
Anlamadım.
Hayat korkakları sevmez.
Ne alakası var? Ben senden alakalı ki kendi fikrimi söyledim.
Bak, Lady Gaga olmak, mesela Lady Gaga cesarettir.
Olmamışsın.
Ben risk aldım, yaptım. İster olur, ister olmaz.
Sen zaten benzediğin bir karaktere bürünmüşsün.
Yani benzemediğim birisini
Ben risk aldım.
Zaten benziyor.
yapsaydım risk mi almış oluyorum? Niye böyle bir şey yapayım ki?
Ben risk aldım çünkü.
Niye böyle bir kendimi bir riske sokayım ki?
Küçük küçük şey yapmayı sevmiyorum.
Niye? Yani kendine bir başka bir karakter bulabilirdin. Yani en iyi şekilde çıkabilirdin.
E ben starım ama.
Tamam, sen istersin.
Starlıkla ne alaka? Ama Dişah, Dişah bir şey söyleyeceğim.
Herkes...
Kız burada kendi benziyor diye onu seçti diye böyle diyor diye sen neden şimdi ona şey yapıyorsun ki?
Hayır, bana demiş ki e, Lady Gaga'nın gagası bile olamaz.
Ama şimdi kendisi daha çok benzediği için şu an Amy Winehouse...
Ben öyle dememişim. Lady Gaga olmamış, gagası belki o.
Lady Gaga kim sen kim bacım, <laughs> yani bir aynaya bak bir de kendine bak yani. <laughs> Allah Allah.
Bacım sen Türkan Şoray'a benzemiş misin ki bana bunu buradan bu yorumu yapıyorsun?
Ya bana niye saldırıyorsun? Ben kendi farkındalığına bak.
Sen niye bana saldırıyorsun?
Benim öyle bir iddiam yok ki. Senin öyle bir iddian var.
Ben burada Dişah'a asla katılmıyorum. Sonuçta kendine benzi... Bak ben biraz önce ne dedim? Ben kime kim olursun diye sorduklarında Harika Avcı dedim. Yani en azından kendime benzeyebilecek birini seçtim. Kad- Kızcağız da kendine benzeyecek, gerçekten olabilecek birini seçmiş. O yüzden de kendisi Lady Gaga'nın komple değil de gagası olur demiş. Yani burada bence Ece gayet haklı. Sen de burada işte kötüler bilmem ne olamaz deme. Zahra pardon. Sinirlendim bak.
Ben ben beğenmedim seni.
Ama Lady Gaga'nın gagası çok ağır bir cümledir.
Yahu niye? Ben de Türkan Şoray'ın T'si olamam mesela yani.
Dersin ki bak bir saniye ya. Sen sen niye her şeyi atlıyorsun?
Bu kadar basit. Atlarım çünkü atlarım.
Senle konuşmuyorum. Sen Zahra'nın avukatı mısın?
Ya Dilşah bir şeye gelemediği zaman bağırıyor ya.
Avukatıyım, var mı?
Dişah'a çok sinirlendim, yanına geliyorum.
Ay niye?
Ay, hoş geldin.
He, hadi şimdi konuşun hadi.
Diyorum ki Lady Gaga'nın...
Allah aşkına ben buradayken söylesene. Kız muhteşem olmuş hala ne?
Hayır, ben onu <laughs> söyledim mi?
Ama o hiçbir şey söylemedi. Lady Gaga'nın gagası olmuş dedi sadece dedi.
Ama dalga geçer gibi, alay eder
Yo,
E sen
gibi.
alay eder gibi söylemedim.
sabahtan beri kıza neler söyledin?
Gülerek söyledim.
Hayır, ben asla hiçbir şey
Hiçbir şey demedi gerçekten.
Hiçbir şey demedi.
söylemedim kıza. Ben çok ben benzemiş dedim ve ben çok adaletli bir
Hatta burada dedi ki benzemiş dedi.
Yok, benzemiş dedi.
kızım. Bak sen benim adaletli olduğumu biliyorsun.
Onun
Güzele güzel
En
röportajda da var
diyorum.
başta demedin mi kötüler bilmem nesi?
hatta.
Hayır. Hiç öyle bir şey söylemedim.
Ya sen demedin mi kolaya kaçmış dedin.
Kötü demedi.
Ben risk alırım.
Kolaya kaçmış dedi.
Anca podyumda yürümeyi biliyor demişti Zahra için.
Evet.
Evet.
Dişah.
Kim olduğunu bilmeden bunu söyledim bu arada.
Yeteneği yok, başka hiçbir şey yok.
Hani kim olacağını, hangi...
Lady Gaga'yı biliyor muydun?
Ne? Evet tabii ki.
Niye Amy Winehouse'u bilmiyorsun da Lady Gaga'yı?
Hayır, kim olduğunu bilmiyordum. Kim, hani kime benzeyip e, podyuma çıkacak onu bilmiyordum.
Ama yine de dedi be- benziyor.
Canım sen ben bu, bu şekilde gördüm ve biliyordum bunu olacağım. Nasıl bilmiyordun?
Hayır canım, biz bu konuşmayı yaparken senin Amy Winehouse olduğunu ben bilmiyordum. Bu kaçıncı haftamız? Ben Zahra'dan bir gün ne şarkı söylediğini, ne taklit yaptığını...
Ben şarkı söylemek zorunda değilim.
Bir saniye ben konuşuyorum. Ne dans...
Aa.
Bu kız dansçı mı? Shakira yaptı bacım. Ne anlatıyorsun?
Ben ben ne dans yapabilirim? Roman dansı bilmediğim diye hicran dansı bilmiyorum değil.
Çalışan yapıyor. Emeğin yok. Emek yok. Şov yok.
Burada emek yok mu?
Sadece yürüyorsun.
O sen, burada şu an emek yok mu Dişah?
Hayır.
Ya yeteneğin sadece dans ve şarkıda...
Estağfurullah, her şey yetenek yok.
Başladığından beri mi diyorsun sen?
Evet, hiçbir şey görmedim.
Bir şarkı O kadar yani.
Ama sen şimdi...
Ben burada geçen roman havası oynamadım diye dansı bilmiyorum
Ne diyebiliriz ki?
Ben burada kalınca daha çok sinirleniyorum.
değil. Kendi e, şeyimde dansları gayet de iyi biliyorum.
Hani senin fikrin ya.
Zamanı geldiği zaman bunları sana göstereceğim.
Bu da benim fikrim. Bu da benim fikrim.
Zamanı senin gibi her şeyi ortaya dökmüyorum. Bir şarkı söylüyorsun, bir de yani oynuyorsun, o kadar.
Burası aynı zamanda bir yetenek yarışması. Ben her şey yapıyorum burada.
Peki kızlar. Tamam, Selin, Selin Hanım bile kaçtı, bunu aldı.
Vay, bir şey söyleyeceğim. Ay.
Nasılmış Selin Hanım oturunca?
Nereden vuracağını bilmiyor.
Yok.
Negatif.
Sen Amy Winehouse'un kim olduğunu biliyor musun?
Evet, sadece resimlerini ve şarkılarını biliyorum.
Bilmiyor ki böyle konuşuyor.
Ha, bizzat tanımıyorum.
E zaten başka bir şey bilmene gerek yok zaten yani de. Dans etmiyor zaten bu arada Amy Winehouse.
Evet, hayır onu demiyorum Raşit Bey. Demek istediğim burada olduğum süre zarfında Zahra'yı sadece yürümek dışında hiçbir şeyini görmedim.
Yaptı ya, yaptı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Senin rakibinin bunu yapmaması senin işine gelir.
Evet, benim işime geliyor zaten.
Ama bunu sen sürekli aynı yerden niye uyuyan... Yani niye onun aklına sokuyorsun bunu?
Yeriyor, yeriyor.
Bırak o bu saate kadar gelmiş.
Zamanı geldiği zaman ben göstereceğim.
Uyuyan kadını uyandırıyorsun.
Ayrıyeten de bak şöyle bir şey var. Eğer adaletten bahsediyorsak birine benzet kolaya kaçmış. Şimdi ben dedim ki her zaman başarı riskli olmaz.
Öyle bir şey kurmadım. Evet.
Sen risk almışsın.
Söylemedim. Aa.
Öyle dedin ya, nasıl söylediğini kabul etmiyorsun sen?
Ben hiçbir zaman kolaya...
Kolaya kaçmıyorum dedim. Bu ne demek? Bu ne demek?
Hayır.
Yani diyorsun ki sen ona sen risk almıyorsun, sen kolaya kaçıyorsun. Ama ben risk alıyorum çünkü ben starım.
Ben öyle bir cümle kurdum mu Esra Hanım?
Çünkü ben starlığa oynuyorum.
Evet, az önce böyle söyledim.
Bunları söyleyen sensin.
Ben kendi kombinim hakkında yorum yaptım. Ben Zahra'ya sen kolaya kaçmışsın diye bir cümle asla kurmadım.
İleriki günlere saklıyorum dedi yeteneğimi. Biz sana teşekkür ediyoruz, yerine alıyoruz seni. Ve Zahra yerine geçerken ben mavi takımdan Yağmur'u podyuma davet ediyorum.
Bravo Zahra.
On me, ain't on me, just on me, on me, call on me, call on me, on me, ain't on me, just on me, on me, call on me, call on me. Doing like ninety-five on the interstate, looking for a little like I got three strikes.
Hoş geldin.
Merhabalar. <laughs>
<laughs> Böyle yapma ihtiyacı duydum ya. O kadar sert durdu ki ben de. Hoş geldin Yağmur.
Şey, role bürünüyorum.
Role bürünüyorsun.
<laughs>
Ya kim Kardashianlara? Siz hakimsinizdir herhalde değil mi? İlgi alanınızda. Benim bazı arkadaşlarım var çünkü onların belgesellerini izliyor, biliyor yani.
Yani son böyle iki haftadır falan böyle giyiniyor Kim Kardashian.
Takip ediyor musunuz yani böyle bir aile olarak?
Görmemek imkansız. Çünkü mutlaka bir yerde karşına çıkıyor yani. Ya şöyle bir şey, aslında kıyafet e, uygun. Ya birebir aynısı değil galiba. O tam böyle şey gibi giydi galiba.
Yo aslında şey e, evet evet var o şeyde zaten şu an attığı postlarda da görebilirsiniz.
Hani üstünde böyle bir etek var mıydı?
Aynen bu şekilde, sadece tabii ben onun kadar açık giyinemediğim için ön tarafı eteği böyle çevirmek zorunda kaldım.
Okey. Peki nasıl yaptı? İçinde bir çizme mi var? Nasıl nasıl yaptın onu?
E, bayağı çorabın içerisine ayakkabı soktum ve aynı görüntüyü verdim. Bayağı uğraşıldı yani üzerinde, evet.
Wow. Acaba o da mı öyle yapıyor?
Yaklaşmamı ister misiniz?
Evet, gelsene. <laughs> Aa, topuk da dolgu topuk olmuş.
Evet.
Çok iyi değil mi?
Ay ben bunu yapmazsam
Çok iyi değil mi?
ne olayım?
Bayağı
O
Şöyle.
iyi.
eldivenli üst çok iyiymiş.
O ne? O da eldiven mi?
Bu bayağı bu şekilde gelen body'si, aynısı fotoğraftakinin.
Wow. Ne güzelsin sen de.
Çok teşekkür ederim.
Şey, o kalın çorap mı ayağındaki kız?
Muz
Evet, özellikle iç
Gel bakayım.
çorap gibi.
göstermemesi için.
Bayağı kalın bir muz çorap.
Ha, evet sadece o var değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Geçiyorum.
Geç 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 geç. Çok güzel canlandırdı bence. Ee, sadece tek beğenmediğim şey zaten aksesuar olarak bir tek de küpen var. Küpen hafif kaldı bence Kim Kardashian için.
Daha bir ağır mı olması gerekiyordu?
Ya bence tabii ki yani böyle gerçek bir taş takmanı beklemiyorum ama tek bir taş taksan.
Ne takmıştı şova kendisi? Ben gör... Ha.
Hatırlamıyorum, izlemedim ama Kim Kardashian böyle bir küpe kullanmaz.
Bu, buna hiçbir şey takmamıştı. Ben bunu kendim hani daha böyle güzel gösterebilmek için yaptım. Ama tabii evet.
Çünkü ya kadın son senelerde inanılmaz minimal giyiniyor. Hani eski olsaydı böyle on on beş sene önce olurdu bu da.
Evet.
Yani tek taş olsa olurdu, böyle çok büyük bir tek taş olsa olurdu yani.
Dün yani tabii ki birazcık üzüldüm. Ve kendimi göstermek istediğim şekilde, istediğim makyaj ve istediğim saçla geldim.
Evet.
Gerisi tabii sizin takdirinize kaldı.
Benim yorumlarım bu kadar.
Teşekkür ederiz. Selin Hanım'la devam edelim.
Hemen tüm dürüstlüğümle şey yapmak istiyorum. Hakim olduğum bir aile. Şöyle, Kim Kardashian'ın bir tarzı var. Son zamanlarda biraz tarzını değiştirdi işte o siyah maskelerle ama normalde Kim Kardashian bu değil. Kim Kardashian normal daracık bir elbise giyen, kalem etek tarzı giyinen, altına stilettosu veya tek bant ayakkabısı olan bir kadın benim aklıma geliyor. Ama hani ben Kim Kardashian olsam eğer kesinlikle buraya daptar bir gri veya ten e, nude renkte bir elbisesi, e, likralı, güzel içime bir de korse giyerdim.
Ha, jarse böyle elbise.
İncecik bel yapardım kendime. Ondan sonra saçlar buraya kadar bir ayakkabı. O kadar kolay bir kombin ki Kim Kardashian.
Senin içinde de korse var ama değil mi?
Ay, yok.
Bel, bel
Hayır, bir korse
Hayır yok.
korsesi yok mu?
takardım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Keşke o olsaydı yani. Bu değil de o olsaydı ama güzel.
Kötü değil yani.
Peki teşekkür ederiz ve Bilge Hanım.
Rica ederim.
Yağmur bir anda evet.
Ha makyajı çok özür diliyorum. Makyaj ve küpe no. Onu söyleyeyim. Sen de.
Bu kontürle ilgili hani dünyadaki kontür fırtınası onun değişimiyle de biraz altı çizildi. Daha önce profesyonel makyaj sanatçılarının hep yaptığı şeydi. Ama o kontürle başka bir kadına dönüştü ve e, Kim Kardashian makyajı diye bir şey var. Dünkü Yağmur'la bugünkü Yağmur arasında sen bir anda sınıf atlamışsın. Yani kafa olarak birinci sınıfa gelmiştin. Daha böyle yan çizgi çiziyordun dün. Bugün bayağı güzel böyle el yazısına Ali Atabak falan yazmışsın. Net yani. <laughs> Okumayı falan sökmüşsün. Ee, ya dünkü kız gerçek değildi ya bu kız gerçek değil, bilmiyorum.
Enerjisi de güzel bugün ama.
Hem enerjisi güzel hem de en ikonik görüntüsü değilsin ama çok iyi çalışmışsın.
Teşekkür ederim.
Ee, biraz daha kontürü abartabilirdin. Kadının çok yani çok tipik bir şeyi.
Değil mi ya? O yani direkt kontur hakikaten. Ben, ben, ben mesela o kadar bilmiyorum makyajla alakalı.
Yani inanın elimdeki şeyle böyle sürekli üzerinden geçe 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 geçe, tabii ki e, yardım da alarak aynı şekilde makyaj artistlerimizden. E, ama evet, daha iyisi belki dediğinize göre olabilirdi. Şu an için bu şekilde yapabildim.
Sen de doğru yoldasın. Yani mavi takımdakiler e, bu yeni kanla beraber e, bayağı tatlı bir yarışma olacak. Aferin Yağmur.
Güzel ama ben dışarıda görsem bir Kim Kardashian'a çok benziyor demem. Bildiğin siyah elbise giymiş, göz makyajı yapmış, saçını arkadan toplamış bir kadın derim. Haksız mıyım?
Tabii ya. Ben derim.
Açık açık. Sen
Ben biraz
Ya ben
der misin?
Kim Kardashian'a öykünüyor derim de.
ya ben bu look'u gördüğüm için bir de çok üst üste giydiği için ben derim. Ay ne kadar özenti falan derim.
Bir tek çorap konusunda değil mi? Hani o şey.
Özenti mi dersin? Kadına bak.
Özenti derim.
Evet.
Kim Kardashian'a özenmiş diyecek. Bu iyi bir şey şu anda sana söylemiş olduğu Raşit Bey'in.
Evet, iyi bir şey kesinlikle.
Ne kadar özenti dersin ya
Benimki kötü bir şey.
Derim.
sokakta iyi bir şey yani demek ki
Evet.
Yani yerine göre.
andırıyor.
<laughs>
Ben demem.
Ha.
Ama güzel.
Siz der misiniz?
Derim ya.
Peki zor bir düello olacak çünkü Amy Winehouse'umuz da çok iyiydi. Kim Kardashian'ımız da öyle. Ben o zaman Zahra'yı da bu yanıma alayım jürimizin değerlendirmesi için. Ve bakalım bu zor düellonun bir başka güzeli kim olacak acaba? Bige Hanım sizinle başlayalım değerlendirmeye.
Vallahi ben de merak ediyorum Bike'nin kimi şey seçeceğini.
Evet ya, zor bir düello.
Gerçekten merak ediyorum.
Benim için zor.
Biraz daha hırslanabilirsin. Pırıl ılık süt içi yazabileceğini düşünüyorum. Bu düelloda benim bir başka güzelim Zahra. Doğru yoldasın.
Ve Zahra Bige Hanım'dan ilk puanını almış bulunuyor. Selin Hanım sizinle devam edelim.
Bu düelloda, düelloda benim bir başka güzelim Zahra. Bu arada Zahra'yı gerçekten tebrik ediyorum. Çok başarılıydı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ve Zahra jürimizden ikinci puanını da almış bulunuyor ve Raşit Bey.
Bu arada Zahra bence bize teşekkür etmelisin. Çünkü biz seni geçen hafta benzetmiştik Amy Winehouse'a.
Evet. Sö- söyledim zaten.
Biraz da oradan kopya çektin yani, onu da söyleyeyim.
<laughs>
Evet, değişmeyecek bence sonuç zaten, ben ne verirsem vereyim ya, e, oy olarak. O yüzden benim de bu düelloda bir başka güzelim e, daha dört dörtlük olduğu için Zahra.
Teşekkürler.
Ama sen de çok başarılıydın bence. İşte ben biraz işte makyajdan küpeden puan kırdım.
Teşekkür ederim.
Yağmur çok doğru yoldasın.
Teşekkür ederim.
Evet evet güzel.
İyi olacak, iyi olacak.
Ama çok kolay bir kombine bunu seçmeseydin. Yani buradaki en kolay kombin Kim Kardashian'dı.
Yani bu bence, yani ben açıkçası çok e, size asla şey gitmek istemem ama buna pek katılmıyorum. Çünkü ben e, yani bir elbise giyip kemer takmış. Ben bunun için uğraştım, bu parça için uğraştım.
Kabul ediyorum bir tanem ama biliyorum bak tam ben onu söylemiyorum prensesim.
Çok uğraş verdim yani gerçekten.
Ben diyorum ki daha düz bir elbise giyip saçını salsaydın Kim Kardashian'dın. Yani daha ikonik biraz önce daha bilinen daha
O daha bilinen yani. Daha hani ilk fotoğrafı olarak aklımıza gelen o olduğu için onu söylüyor Selin.
hani Elvis Presley diye nasıl geliyor aklımıza, anladın mı? Hani Elvis Presley olmuş farklı bir kombin gibi bir tek saçını yapmış.
Aynen.
Hani onun gibi hani aklımızda ilk kalan hani ne, ne bileyim.
Elvis Presley deyince de işte beyaz mesela tulum, işte yakaları yukarıda falan öyle bir şey giyse falan mesela.
Evet aynen o bir ceket.
Dünkü yeşil elbise giyen kızla bu kız arasında çok fark var.
Saçlar böyle şey falan.
Sen doğru yoldasın, devam et.
Teşekkür ederim.
Yok yok güzel ama yani hayır gene emek verilmiş.
Peki Zahra'cığım, sana altını takdim ediyorum ve kırmızı takım bugünün ilk altınını kazandı. Şu anda mavi takım iki, kırmızı takım bir.
İlk ve son altını.
Tebrik ederim kızlar, yerinize geçebilirsiniz.
Teşekkür ederim.